Bostan patlıcanında misket köfte. 6 adet bostan patlıcanı. İç harcı için 2 adet yeşil biber, 2 adet kırmızı biber, 2 adet patates, 2 adet havuç. Köftesi için 700 gram dana kıyma, 4 diş sarımsak, 5 yemek kaşığı galeta unu, tuz, karabiber. Sosu için 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 su bardağı su.
Nursel'cim, bostan patlıcanını önce oturtacağımız için dibinden kesiyoruz.
Evet.
Tam ortadan hepsi kase gibi olacağı için tam ortadan bir kase, bir tanesi bir kase bu şekilde.
Bir tanesi bir kase. Evet. Senin istediğinden daha büyük bulmuşum ben ama hani sunum açısından düşünürsek çok güzel.
Çok daha güzel, evet çok daha güzel görünür gerçekten.
Hı hı.
Ebatları da güzel.
Evet, bence de. İç harcında
İç harcında misket köftemiz olacak. Bu içinden oyduğumuz patlıcanları da ziyan etmiyoruz.
evet şöyle.
Onlar da hatta çok lezzet veriyor patlıcanımızın içine.
Aha. Daha fazla yapmayayım. Ha? Çünkü biber gelecek, köfte gelecek, patates gelecek, bir sürü şeyi var.
Bu kadar yeter. Evet, biber, bayağı köfte, patates.
Ekip arkadaşlarım ısrarla diyor ki Nursel'cim kaç yaşında olduğunu sorar mısın? Soruyorum. Kaç yaşındasın?
25 yaşındayım canım.
Yok ya.
Evet, niye? Fazla mı gösteriyorum?
<laughs> Yok bilmem, bana öyle gelmedi şey. Öyle dediler yani.
Öyle dediler.
<laughs> Karıştırdım.
<laughs> 25 yaşında ya, ruhum 25 yaşında hissediyorum.
He.
Yani hiç karamsar değilim Nursel. Hep böyle pozitif bakarım her şeye.
Hissettiğin yaş 25.
Hissettiğim yaş gerçekten 25.
Güzel.
Böyle öyle olmak da gerek.
Güzel güzel. Güzel bir bakış açın var. Yani yaşın
37.
ya olsun ya, çok güzel bir yaş.
37. Evet, yok çok güzel yaş da.
Güzel bir yaş. Ver şöyle yapayım onu.
Hiç böyle 37'ye gelmedim henüz. Şu anda öyle hissetmiyorum.
Eşinle ne kadar var aranda?
3 yaş var.
İyi, çok güzel.
Hı, evet.
Tamam. Tuzlu suda bekletiyoruz klasik.
Kaselerimiz hazır. Evet, kararmasın diye patlıcanlarımız.
Şimdi patlıcanlar orada beklesin. Ben sana şey yapayım, tahtamı geri alayım. Biberleri falan yapayım.
Ha, küp küp doğrayalım. Hı hı.
Sen de şeyini yap, köfteni yap.
Ben de köftelerini, misket köftelerini yuvarlayayım.
İç harcımızda biberimiz var.
Biberimiz,
Kırmızı biber, yeşil biber, patates, havuç, et.
patates, havuç. Misket köfte.
Hı hı.
Ben misket köftemizin içini hazırlıyorum.
Havucu, ondan sonra
Havucu, patatesi küp küp doğruyoruz.
köfteyi kızartacağız.
Evet, biberleri soteleyeceğiz.
Biberleri sote yapacağız. Sen kaç yaşında evlenmiş oldun?
30 yaşında.
Korcan Bey evde kalıyormuş neredeyse. He? <laughs> Bak İnsan sevdiğinle uğraşırmış.
O kalıyordu, ben aldım. <laughs> Kalmaktan kurtardım.
<laughs> Evlenmeyi hiç düşünmedin mi?
Aslında biz ikimiz de, ben mesela Trabzon'da çalışıyordum.
Hı.
Ben 5 yıldır İstanbul'dayım.
Hı.
Trabzon'da çalışıyordum. Çevremiz, ailemiz, bizim çok büyük bir ailemiz var.
Hı hı.
Orada çalışıyordum, keyfim yerinde. Biz hatta annem burada, kayınvalidem yani. Evlenmiyor musunuz, ne zaman evleneceksiniz falan böyle. Hatta onun sayesinde böyle biraz daha, <laughs> yoksa biz 3 sene böyle 5 sene falan olabilirdi yani. O da rahattı, ben de rahattım, böyle rahat yapılarımız.
Kayınvaliden nerede?
Kayınvalidem İstanbul'da, o da burada yaşıyor beraber.
Nasıl biri? Aranız nasıl?
Aa, çok tatlıdır buradan. Çok güzel de yemekler yapar Nursel.
Öyle mi?
Çok güzel mutfağı vardır. Zeytinyağlılarına bayılırım.
Bence şanslı çünkü çok hayat dolu birisin. Hani senden çok enerji alıyordur.
Evet, o da öyle Nursel. O da çok tatlı gerçekten. Buradan öpücük yolluyorum ona.
Evet, aynen biz de.
Çok seviyorum annemi.
Günün fotoğrafları, seninle eşinin fotoğrafını da, kaynananınkini de, anneninkini de.
Tamam, tamam.
Tamam mı? Onları da veriyorsun bana. Şu an siz görüyorsunuz şu anda ben bunları söylerken ama onları da görelim çünkü.
<laughs> Tamam.
Bu patates biraz abarttım galiba. Çok mu oldu? Hı?
Yo, iyi Nursel.
Koyuyorum.
Patlıcanlarımız bayağı büyük, o yüzden yeterli.
Tamam. Şimdi bir köfteler kızarıyor, havuçlar kızarıyor. Oldu da bitti. Ha ben şey yapayım. Bir tepsiye şu hamurun altına patlıcanlarını süreyim mi sana?
Ha, çok iyi olur.
Anca çünkü kızaracak o.
Evet.
Patlıcanları önceden fırına vermemizin nedeni patlıcanlar hem pişecek hem de kase halini alabilmesi için böyle biraz kabuk sulaşacak. Pişerken tabii o yumuşuyor. İç harcını koyduktan sonra yumuşayacak.
Patlıcana kızarmak yakışıyor. Şu an sen hani yağda döndürmek yerine.
Yakışıyor ama şimdi evet kasede misket bayağı iç harcı olacağı için Nursel, böyle fırında fırınlamak daha uygun. Patlıcanlarımız biraz büyük. Ona göre de köftelerimi biraz büyüttüm.
Biraz
Normalde bayanlar köfteleri biraz daha küçük yapabilir.
şöyle bir yumuşasın istiyoruz. Ondan sonra da bütün malzemeyi birleştirip bir güzel karıştırıp direkt patlıcanların içine dolduracağız.
Patlıcanlarımızın içine ekleyeceğiz.
Patlıcanın içini de şöyle bir döndüreceğiz. Köftelerin hazırsa buraya verebilirsin şekerim köftelerini.
Köftelerimiz hazır Nursel.
İç harcımız bayağı iştah kabartıcı oldu.
Evet, şöyle unlayalım, dağılmasın.
Tariflerimizi beğenirseniz, yapanlar olursa, bizimle iddialaşmak isteyenler olursa nurselin.evinden bize yorumlarını yazsınlar. Son hazırlıklarımız, kaselerimiz, bostan patlıcanlarımız biraz yumuşasın diye fırında. İç harcımız harmanlanmış durumda.
Nursel'cim şimdi yemeğimizin sosunu yapıyoruz. Normalde patlıcanlı biberli yemeğimiz olduğu için domates normalde kullanırım yaz yemeği.
Yaz yemeği, evet.
Yaz yemeği ama şimdi kışın yaptığım için domates hani organik olsun diye kullanamıyorum. Salça kullanıyoruz sosun yerine.
Patlıcanı bayağı bulabiliyoruz kışın bile, yani seralarda yetişiyor. Aslında her şeyi mevsiminde yemek gerekiyor ama bazı yemeklerden böyle vazgeçemiyoruz.
Evet.
Şimdi patlıcanlarımızı alalım artık. Yeterince yumuşadığını düşünüyorum. Acaba Manisa kebabını da mı çıkarsak? Bir bak bakalım göz ucuyla şuna.
Biraz daha kızarsın sanki Nursel.
Bak, dursun mu?
Ha evet, kızar.
Azıcık daha dursun.
Azıcık daha dursun.
Bu yemek öyle hani çok günlük yapılacak bir yemek değil. Hani bütün malzemesiyle bayağı uğraştık gördüğünüz gibi. Ama hani misafir bizim için çok özel. Misafiriniz için özel bir yemek arıyorsanız bence budur.